Evet efendim, az önce duyurduğum gibi Doktor Faruk Öncel'le beraber olacağız demiştik. Stüdyomuzda kendisi biliyorsunuz e, kendi geliştirdiği yöntemle, yani Doktor Öncel yöntemiyle hakikaten pek çok rekora imza atmış ve bu rekorlar bizim söylediğimiz şeyler değil. Zaten gazetede boy boy küpürleri çıkmış, yazıları çıkmış, e, daha önceki haftalarda paylaşmıştım, ana haber bültenlerine konu olmuş e, bir hekimden bahsediyoruz. Üstelik de bu hekimimiz hem Batı tıbbını, yani bir tıp doktoru, hem Doğu tıbbını hem de bizim atalarımızdan, yani e, Anadolu topraklarından gelen yüzyıllarca, yüzyıllarca hatta bin yıllarca önceki atalarımızın uygulamalarını harman edip e, bize sunarak hakikaten kilo kontrolü konusunda, özellikle yaşam, uzun yaşam konusunda bize bilgiler veriyor. Bugün de stüdyomuzda. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk efendim.
Çenem düştü yine.
<chuckles> Estağfurullah.
<laughs> Başlayınca durduramıyorum diyormuşum.
Harikasınız. <chuckles> Harikasınız. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ee, çok şükür yağın, yazın geldiğini fark etmeye başladık.
Ya biz yalnız, ben yazın geldiğini sizden fark ediyorum. Ya İstanbul'da e, kar, yağmur diyeceğim, kar kısmı yok.
Evet.
Yağmur bora götürüyor, fırtına. Siz maşallah gayet bronz, yüzünüz gülüyor. Bu hayırdır?
Şimdi e, tabii ki ben
Bu İstanbul'un e, marifeti değil galiba.
yok yok Urfa Solaryumuna gittim.
<laughs> Harran solaryum diyorsunuz.
<laughs> Harran Solaryum'a gittim. <clears throat> Pardon. Harran Solaryum bir günde insanı ne güzel yakıyor.
Vallahi rengine bayıldım bu hakikaten yani.
Vallahi inanın ki başka yere gitmeye gerek yok. E, tatil yapmak isteyen insanlar bence Urfa'ya gidin. Bir günde çok rahat bronz olup döner gelirsiniz.
O inanılmaz. Vallahi şimdi ben artık tamam aldım. İşin sırrı, formülü bu.
Evet evet.
Harran'da ben de kendime yer ayırtacağım öyle.
Saatimin yeri bile bakın e, dün e, dikkati çekiyor.
Bu bir günlük işi.
Bir günlük, bir günlük.
Maşallah hakikaten yani Beşiktaş olmuşsunuz <laughs> tam siz, siyah beyaz gibi. Ama hakikaten çok sağlıklı bir bronzluk.
Evet.
Ee, gayet güzel olmuş. Güneşin enerjisi var mı insan vücudunda?
Güzel hem de e,
Ya yeri var mı hani metabolizmanın olumlu etkisi var mı?
mutlaka vücudun enerjisi, inanın ki ısı enerjisinin termoregülasyonu sağlar düzeni. E, yani niçin şeye gidiliyor? E, vücudun kışın almış olduğu soğuğun vücut tarafından atılması için vücuda yeniden sıcaklığın verilmesini, yani kan dolaşımının hareketlenmesini veya e, cildin yenilenmesi için belli saatlerde tabii ki güneş enerjisi çok faydalı. Ancak belli saatlerde de ultraviyole ışınlarının özellikle tahrip edici özelliği bu sefer dik gelişi e, olduğu saatlerde bu sefer cilde zarar verir hale geliyor ki o saatlerde mümkün olduğu kadar korunmak gerekiyor.
Hı hı.
Hatta e, nemlendiricilerle e, vücudu muhafaza etmek gerekiyor. E, yansıyan e, ışıklar da olabilir. Ondan dolayı da korunmak gerekiyor.
Ama hakikaten psikoloji üzerinde çok olumlu etkisi oldu. Yüzünüzden de okunuyor.
Mutlaka. Neden? Çünkü sıcak bölge insanları sıcak olurlar. Neden sıcak olurlar?
Bundan dolayı rahatlıyorlar, relax oluyorlar.
En depoluya depoluya depo, değil mi?
Soğuk memleketin insanlarına dikkat edin.
Sinirli oluyor.
Soğukturlar, gergindirler, e, ve devamlı, e, streslidirler.
Yay gibi gergin mi?
Evet, evet.
<laughs>
Biz de tabii ki onları relax edebiliyoruz. Onların daha gevşemelerini, onların, e, emotional tablolarını, yani duygulanım düzelmelerini sağlayabiliyoruz.
Duygusal.
Onların kulaklarından birkaç noktayı seçip o noktalara uyarıcılar taktığımız zaman, e, gergin olan
Pamuk gibi oluyor.
endorfin salgılatarak insanların çok daha rahat, relax, ki keyifli ve mutlu olmalarını sağlama imkanı var.
Ne güzel.
Bunu, e, iş verimini arttırmak için özellikle, e, iş adamlarının bilhassa gerilimlerini, çevrelerine daha verimli olmalarını sağlamak için, e, biz onlara yaptığımız uygulamalarla çok daha relax olup, keyifli olup, e, iş, e, güçlerini de arttırabilme imkanımız var.
Peki şimdi e, endorfinden bahsettiniz. Hani iş adamı, endorfin, hani gergin insanlar, e, iş yoğunluğu olan insanlardan bahsettiniz. Hemen aklıma uyku geldi. Şimdi uyku, bu kişilerde çünkü uyku düzensizliği de oluyor ve uykuyla e, kilo arasında da direkt bir bağlantı olduğunu daha önceki programlarda da söylemiştiniz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla mesela o uyku içinde melatonin mi gerekiyor? Tam ben emin değilim ama mesela o da şey, o da aynı şekilde düzenlenebiliyor mu?
Evet, evet, evet. Aynı şekilde bakın, e, uykusunu iyi almış olan bir insanın çok daha keyifli olduğunu, çok da günü dolu dolu yaşadığını biliyorsunuz. Ama verimsiz uyku dediğimiz, e, o uyku düzensizliği ne yapıyor? Kişiyi daha gergin, daha somurtkan, daha verimsiz yapıyor. Günü, e, kötü kullanmış oluyor. Ama R E M uykusu dediğimiz derin uykuya, e, girebilen ve hatta onu üç R E M uykusu, kırk beşer dakikadır bunlar, e, yaşayan kişi ki bu sabaha doğru olan saatlerde daha çok, e, yani gecenin ikisinden, e, saat beşin altısına kadar olan dönem, kritik dönem orasıdır.
Hmm. En kritik devre o mudur?
O dönemdir. O dönemde şöyle üç R E M uykusu yaşarsanız, derin R E M, derin uyku dediğimiz uykuya geçerseniz çok daha rahat edersiniz ki vücudunuzdaki o şarj dediğimiz, yani boşalacak ki yeniden depolansın. Onları gerçekleştirmek, e, çok önemli. Bir de hormonlar üzerinde çok büyük etkisi var biliyorsunuz. Hani saatleri ayırmıştık sabah gün doğuşundan biraz önce, e, ve biraz sonra, bir de güneş batışının öncesi ve sonrası. Yani kerahat vakitleri dediğimiz o geçiş vakitleri, tehlikeli saatler dediğimiz saatlerde mutlaka insanların uyanık ve, e, ayakta olması gerekir. Yani oturuyor olması da olabilir de ayakta derken onu kastediyorum.
Hı hı.
Uyanık olması gerekiyor. E, hani birileri bir, e, galiba hadis olması gerekiyor. E, vay o insanlara ki güneş üstüne doğa. Yani üstüne güneş doğan o insanların vay haline.
Hmm. Hmm. Yani uyuyorlarsa o saatte hala, oho, yani iş işten geçmiş.
Evet, o saatte uyuyorlarsa onlar için evet iyi değil. Bir de işte horlama, vücudun oksijen almamasıyla beraber uykuya geçememe, derin uykuya geçememe e, çok tehlikeli bir e, hal alabiliyor. O işte orada bu sefer apneler meydana gelebiliyor. Bakın biz de tok uyumayın ne olursunuz. Hadis de var o konuda zaten. Tok uyuyanın sabaha etmesi meçhuldür gibi.
Hı hı.
Biz diyoruz ki ne olursunuz akşam yemeği yemeyin. Akşam yemeği tok dolu aldığınız zaman enzimleriniz, hormonlarınız daha az çalıştığından dolayı sizin vücudunuzda e, ne yapacaktır? Uzun süre sindirilmeden kalacaktır. O sindirilmeden kaldığı zaman hazmedilmek üzere çok didinecektir ve vücudu yoracaktır. İşte biz e, o gece yemelerini yasaklayışımızın sebebinin altında bu gerçek vardır. Bakın e, geçen gün e, sevgili e, meslektaşım e, Mehmet Öz'ü e, izledim bir program e, vesilesiyle. Benim yirmi iki yıldır anlatmaya çalıştığım şeyleri çok güzel bir şekilde böyle sebzeler, meyveler e, ve çok güzel bir ambiyans böyle arkada boğaz görüntüsüyle beraber e, bunları anlatmaya başlamış.
Anlatıyor değil mi?
O kadar keyif aldım ki e, mesela Petek Dinçöz'ün bir programında yine aynı şekilde benim e, bundan iki üç yıl önce e, anlattığım gibi işte hangi sebzeyi, hangi meyveyi, hangi şekilde yemek gerekiyor bunları anlatmaya başlamış. Çok keyif aldım.
Biz bize şöyle biraz bir ipucu verseniz onlarla ilgili.
Oo, onlar.
Hayır, yani küçük küçük her program, bu program yetmez ama her programda bir iki tane mesela bir şey ele alıp öyle değerlendirsek hoş olur diye düşünüyorum.
<laughs> Mesela e, mesela şu anda portakal görüntüsü var oralarda.
Evet, bizim şeyimiz, logomuz portakallı, evet zaten.
Ben yani portakalın e, herkes işte C vitamini, C vitamini. Evet, C vitamini vardır ancak e, içinde e, insan vücudunda stok yapmaya yardımcı olan e, bazı maddeler vardır ki onlar kilo aldırmaya yardımcı olur.
Öyle mi?
Evet. Mesela portakalı bazı yerlerde ekmekle, ekmekle birlikte yerler. E, daha şekerlidir ve mandalinadan daha e, çok kilo aldırtırır. Mandalina daha zayıflatıcı, limon daha zayıflatıcı ve greyfurt yine öyle. Ancak başka bir özelliği daha var ki portakal kabuğunun veyahut da e, turunçgillerin kabuğunda bulunan beyaz o e, tabaka e, kalp damarlarında bulunan aterom plaklarının erimesine yardımcı olan özellik e, taşır.
Evet.
Bu özelliğinden dolayı da aslında kalp hastaları tarafından ve daha doğrusu ben yaşlanıyorum, şişmanlıyorum olan e, endişesi olan kişilerin özellikle yaşlanma öncesinde E, o kabukları özellikle çok yemesi, tüketmesi gerekiyor.
Beyaz o pamuk pamukumsu kısımlarını değil mi?
Evet. O bazı
Halbuki bir de ay, onu nasıl böyle mıncık mıncık ayıklar bazı insanlar.
Bazı kişiler onları böyle alıp atmaya çalışıyorlar.
Evet evet.
Çok yanlış, çok hatalı bir şey o. O lifler üstünde kalsın. Çünkü hem bağırsaklarımızın çalışmasına, hem posa oluşturmasına yardımcı olur. Hem de damar içi ser-, damar sertliği dediğimiz halk arasında o hastalığın oluşmasını engellemede çok etkindir. Ve, e, özellikle o aterom plaklarının çözülmesine yardımcı olur.
Ha bir de var olan plakları da çözüyor. Böyle bir özelliği de var.
Evet, çözmeye yardımcı olur. Evet.
Şimdi e, siz e, diyorsunuz ki benim zaten yöntemim, yani Doktor Öncel yönteminde çok yiyin çok için.
Evet.
Yani vücut şöyle güzel güzel böyle beyaz sabunla çitilesin, durulasın.
Yani var olan elimizde, evet, elimizde bulunan, e, sebzelerimizi, meyvelerimizi doğru kullandığımız zaman, yani elimizde çok güzel bir şeyler var.
Harika bir şey çıksın ortaya.
Aspirin diyelim veyahut isim vermeyelim diye bir hap var. O hapı siz doğru formülle aldığınız zaman size birçok ilaç yerine geçiyor. E, faydası oluyor.
Tabii faydası dokunuyor.
Ama onu o, e, öz maddesini biraz değiştirdiğiniz zaman müthiş bir öldürücü faktör olan, e, zehire dönüşüyor.
Tabii.
Şimdi bunlar çok birbirinin yanında olan, yani keskin, <laughs> evet, yani çok yakın birbirine.
Keskin bıçaklar yani. <chuckles>
Protein alın diyor. Şimdi doktor arkadaşım gözünü kulağını kapatıyor, protein alın diyor. E, sevgili arkadaşım, buna de ki şişmansan hayvansal proteinden uzak dur, bitkisel protein al. Ha bu bir iki kelime daha konu-, konuşmuş olsak çok daha verimli olacağız, değil mi?
Tabii.
Yani şişman olan bir insan da mutlaka protein almalı. Ama hangi protein almalı?
Bitkisel protein diyorsun.
Hayvansal proteini alırsa yeniden şişecek.
Yine yağ var çünkü bitkisel prote- şey hayvansal proteinde.
Evet, hayvansal protein içinde yağ taşıdı. Bütün hayvansal proteinler e, yağ e, özelliğine sahip, yağ e, depolama özelliğine sahip olduğundan dolayı biz şişman bir insanın, zayıflamak isteyen bir insanın yumurta yerken dahi yağlanacağını bilmemiz gerekiyor. Bazı e, tabii ki otörler anlatırken tabii çizgi dışına çıktıkları zaman bazen hata yapabilirler. Yani e, yumurta mutlaka, yumurta dahi olsa asla hayvansal protein zayıflamak isteyen insana vermemek gerekiyor.
Buna şey falan da dahil değil mi? Daha önceki haftalardan hatırlıyorum. Yoğurt, süt, peynir.
Peynir, özellikle peynir.
Peynir zaten
Neden? Şimdi gelelim mayalı gıdalar olayına.
cız. Cız. <chuckles>
Evet, mayalı gıdalar bizim tehlikeli gıdalarımız dediğimiz ve maya neye girmişse onu şişirir. E benim vücuduma girse beni de şişirir, sizin vücudunuza. E sizinkine de, sizin için de aynı şeyi söylüyorum. Yani sizin de vücudunuza mayalı gıdalar girdiği zaman hatırlayın, hangi ekmeği yiyorsunuz? Mayasız ekmek yiyorsanız şişmezsiniz. Ama mayalı ekmek yiyorsanız, mayalı peynir, mayalı yoğurt yiyorsanız, bakın ayran içiyorsanız, hele bir de içine tuz koyuyorsanız yandınız.
Ha onu çok matah veyahut da böyle masummuş gibi gösteriyorlar. Ondan sonra bir ayran, bir tuzlu ayran çok az böyle bir şey. Hayır efendim. Ayran sizi şişirir. Ödem yapar vücudunuzda. Açık konuşuyorum. Yazın ne olursunuz sıcak çay için, ot çayları için ve hararetinizi keser. Tatil beldelerinde bizi izleyen insanlar, ne olursunuz bunu deneyin. Doğruluğunu ispat etmiş olacaksınız. E size doğru lazım değil mi? Evet, siz onu arıyorsunuz. E öyleyse bu bilgilerimizi, size bugün verdiğimiz bilgileri test edin ve size faydalı hale dönüştürün. Ayran içip bağırsaklarınızın nasıl gurgur gurgur yaptığını bir görün, deneyin. Bir de sıcak ot çayları için. Ve ondan sonra da nasıl daha mülayim, hafif bir terler gibi cildinizin bir nemliliğini yaşar. Ondan sonra serin bir vücut rahatlığı yaşarsınız ki canlılığı görürsünüz vücudunuzda. Bunu hatırlayın ve o zaman bana deyin, Doktor Öncel doğru söylemiş idi deyin ve yaşamınıza onu yerleştirin. İki, tuz. Tuz olayı, mayalı gıdalardan uzak durduk. Mayalı gıdalar demek ki bağırsaklardan geri vücudumuzu ödem yapıp şişiriyor.
Ona bir çentik attık, attık.
Birçok rahatsızlıkları, bunu zaman içinde de konuşuruz. Birçok rahatsızlıkların zeminini oluşturuyor.
Hmm.
Ödem, ödem başlı başına.
Tabii öyle.
Bakın eklemlerde hemen e, bir rahatsızlık meydana getiriyor.
Tabii canım, hemen dizlerde başlıyor mesela, değil mi?
Ne yapıyor? E, parmaklarımızda, omuzumuzda, dirseğimizde, dizimizde, boynumuzda, belimizde, en çok bel ve boyunda ağrılar oluşturuyor.
Dım Ağrılı. Tabii.
Ve aynı şekilde idrar yollarında problemler oluşturuyor. Ürogenital sistemde. Bakın o hareket sisteminde damarlarda problemler oluşturuyor.
Her şeyi genleştiriyor yani.
Kalpte ve evet dolaşım sisteminde bozukluklar oluşturuyor. Neler neler neler. Bütün rahatsızlıkların hemen altında ne olursunuz? Önce hekim arkadaşlarım, doktor arkadaşlarım. Mayalı gıdaları test edin, göreceksiniz. İnsan vücudu için çok zararlı. Çok zararlı. Bakın Sayın Sağlık Bakanıma ve bütün ekibine buradan teşekkürler ediyorum. yirmi iki yıldır diyorum ki ne olursunuz tuzu hayatınızdan kaldırın. İşte Sağlık Bakanlığı'nın yeni bir e, hazırlık içinde olduğu bir e, şeyi duydum. Çok keyif aldım.
Nedir o?
Tuzu restoranlardan kaldıracaklarmış.
Aa, ne güzel bir şey.
Evet, poşet içine koysun. Ne güzel, bir poşetin içine yemeğin yanında gelsin.
Tabii. Bu sigara gibi görünce canı istiyor insanın, değil mi?
İsteyen tuzunu, evet, isteyen kişi onu istesin kullansın. Ama tansiyonlu insanların yemeklerine hiç haberler olmadan hemen tuz atıyor. Döner alıyor, hemen tuz, tuz, tuz atıyor. Sandviç alıyor, tuz, tuz atıyor hemen adam. Niçin o kadar tuz atıyorsunuz? Bakın tuzlu ve yağlı gıdalar insanların daha çok yemesine, daha çok satış yapmalarına sebep olur.
Ha, iştah açıyor yani.
Ama ölmelerine de sebep olur. Biz sağlıklı yaşamak istiyorsak üç kuruş için birbirimizi öldürmeyelim.
Daha çok birbirimizi yaşatalım. Sayın Sağlık Bakanıma minnet ve saygılarımı ve teşekkürlerimi istirham ediyorum. Kabul buyursunlar.
Ne zaman acaba yürürlüğe girecek?
Neden? Çünkü böyle bir haberin yayılması bile beni keyiflendirdi.
Vallahi benim de çok hoşuma gitti.
Evet. Çünkü tuz yaşamdan çekilmeli.
Gerçekten bravo.
Nereden alalım peki sodyumu, klorü?
Nereden alacağız?
Vücudumuzun ihtiyacı var. Soda, soda. Maden sodası veya mineral water veyahut da e, mineralli su.
Her yerde, Türkiye'nin her yeri kaynak neredeyse yani.
Evet, dünya cennetiyiz bu konuda.
Vallahi Allah'a şükürler olsun.
O kadar çok ki köylerimiz, kasabalarımız bile kooperatifler kurup bunları bütün piyasaya sürdüler. İşte onları tercih edin diyorum. Onları tercih edin. Köylerimizin kooperatiflerinin çıkardığı gerçek yer altından çıkan, e, onun için maden suyu diyoruz. E, ve onları için diyorum, onlar daha sağlıklı. Peki bunların hep yollarını gösterdik size. Biz ne yapıyoruz? Biz sizin vücudunuzda nereler sizin hoyrat kullanımınıza maruz kalmış da bozulmuş. İşte onları elektronik cihazlarla tarayarak kulağınızdan vücudunuzdaki düzensizlikleri işte tespit edip böyle kartlarınıza yazıyoruz. Kartlarınıza yazdıktan sonra da laboratuvar tetkikleriyle veyahut da diğer meslektaşlarımızla sizi e, vücudunuzu e, rahatsız olan kısımlarını test ediyoruz ve tespit ediyoruz. Bunları tedavi programımıza alıyoruz. Ve tedavimiz devam ederken de vücudunuzda neler değişti, neler değişiyor? Haftada iki defa sizi veya haftada bir defa da olabiliyor uzaktan gelenler için. E, iki kulağına da takılabiliyor. Haftada bir de gelinebiliyor.
Hı hı. Bu arada o e, takılan şeyleri de o e, onu da gösterebilir.
Ha evet, bunlar hiç acı vermeyen, hiç ağrısızı oluşturmayan ve e, evet inanın ki bunlar e, birileri tarafından raptiye şeklinde kullanıldı.
Evet, o çünkü iğneyle hiç akupunktur deyince hep iğne korkusu vardır ya.
Fakat bakın,
Biraz daha kameraya doğru hocam.
evet bu şekilde bakın yapıştırdım, hiç ağrı acısızı olmadı.
Evet, çok güzel.
Ve bitkisel bir tohum bu ve bunu kaldırıyoruz.
Bitkisel bir şeydi.
Bakın yeri orası, dikkat ediyor musunuz? Ee, yakından bakarsanız o, evet şurası, şuraya yapıştırmıştık. Ee, yeri belli oluyor, o tohumun pres yaptığımız yeri çukur oldu.
Zaten önemli olan oradaki tohumun görevi pres yapmak oraya.
Pres yapmış olması. Evet, o devamlı orada uyarı vermiş oluyor. O dermatom dediğimiz o bölgedeki e, ilgili organın sinir alanıdır o. Oraya tesir ediyor ve böylece vücudu regüle etmiş oluyor. Sigortasına, sigortasını takmış oluyoruz.
Yani endorfinse endorfin salgılatıyor.
O noktanın, evet.
Melatoninse Ya da başka bir bozukluk varsa onları salgılayarak düzel, düzeltiyor diyeyim ben.
Evet. Kontrol altına alıyor.
Kontrol altına alıyor.
Kontrol altına alıyor ve bunu biz mütemadiyen tekrar ederek vücudun yenilenmesini, sağlıklı hale gelmesini. Sadece zayıflama için değil.
Hı hı. Neler var hocam o? Çünkü son saniyelerdeyiz.
Bakın sigara bırakmada da, sigara bırakmada da bunu kullanıyoruz. Baş ağrısında, migrende de kullanıyoruz, astımda da kullanıyoruz. Bel fıtığında, bel ağrısında, boyun ağrılarında, cilt düzelmelerinde, aknede, sivilcelerde yani. Bunların isilik dökmüş olan ciltlerin düzelmelerinde, hepsinde.
Hı hı. Uyku düzensizlikle, mide rahatsızlıkları.
Uyku düzensizliğinde miydi?
Ben sayayım.
Miydi? Aa, onlar, onlar <laughs> şeker ve tansiyonun tip iki diyabeti yok etmede, tansiyonu düzene koymada, düşük tansiyonu yükseltme, yüksek tansiyonu düşürmede etkili noktalar vardır, spesifik noktalar vardır.
Şeker kontrolünde, tip iki diyabet değil mi? Aklımda kalmış çünkü. İyi çalışmışım dersimi.
Biz bunları tedaviye alıyoruz ve zayıflatırken genel olarak bir sağlık taraması gibi yenilenmeyi de sağlamış oluyoruz. on yaş gençleştiriyoruz. Çünkü biz ayda, bir ayda sağlıklı on kilo verdiriyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ekranda da zaten izleyenlerimiz gördüler. Daha önce çıkan basındaki haberleri de siz konuşurken izlediler.
Evet. Evet.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki haftalarda buradaysanız bekliyoruz sizi.
İnşallah.
İnşallah. Çok çok sağ olun.
Sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, e, Doktor Öncel'i dinlediniz. Şimdi kısa bir ara ve Önce Sağlık devam edecek.